Girecek. Hızlıca girelim. Bakın şimdi bu görüntüde ne görüyorsunuz? Bir amcamız elinde torbası, siyah bir poşet. Adamcağız karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor.
Nerede?
Aslında evet çok önemli. Hocam şunu söylemeye çalıştı. Tekirdağ burası ama şurası biraz sonra aydınlanacak. Heh. Aslında bir yaya geçidi var değerli izleyiciler.
Yaya geçidi var. Evet.
Bakın.
Evet.
Aslında bir yaya geçidi var. Şöyle bir kanun çıkmamış mıydı hocam? Yaya geçidine, şimdi Avrupa'da var da Türkiye'de de oldu. Yaya adım attığı zaman trafik duracak diye.
Kesinlikle tabii canım, durması gerekiyor ve burada bir suç var ve bakın drone'la da icabında kolluk kuvvetleri araç şey yapıyorlar, inceleme yapıyorlar veya denetim yapıyorlar. Yaya geçidinde geçen insanlar olduğunda aracını sürmeye devam edenlere ciddi cezalar da yazıyorlar. Burada da olduğu gibi, yani bu bizim kanunumuzda var. Burada bakın yaya geçidi, yaya geçidi ne demek? Adı üzerinde yaya geçidi. Araçlar durmak zorunda, yaya da o geçitten güvenli bir şekilde karşıya geçmek durumunda.
Ya seksen bir yaşında bir amcamız. Şimdi adamcağız zaten yaya geçidine ayak basıyor.
Adı, adı yaya geçidi buranın.
Yani şimdi hani dese ki e, otoyolda, otobanda, Tem'de atladı diyeceğiz ki amcacığım yapmayaydın, etmeyeydin diyeceğiz.
Hayır ya. Tabii tabii. Ha tamam. Orada evet, evet, evet.
Ama şu anda teknik olarak e, yanlış söylemeyeyim, Süleyman amcamızın hatası yok.
Hayır yok, kesinlikle yok.
Şimdi buradan bir deniyor geçmeyi. Şimdi devam edelim. Hiçbir araba yol vermiyor. Hay Allah sen de mi diyor, söyleniyor falan.
Yani haklı, kızgınlıkta haklı.
Ondan sonra biraz daha yürüyor ileriye doğru. Arabaları kolluyor. Bakın.
Kimsenin yavaşladığı yok Allah'a şükür.
Tekrar üstüne sürüyorlar.
Evet.
Yavaşlamayı geçin ya yaşını. Şuradan diyor ben önünden atlarım derken
Bir, bakın bir motor sağlıyor. Sağlamak da yasaktır. Trafik cezası kanununda bakın aracın sağından geçiyor, sollaması gerekirken sağından geçtiği için bir trafik kazası meydana geliyor.
ya koskoca tırsın. Tır, tırlarda biliyorsunuz son moda kaç tane böyle cinayet gördük yani.
Tabii tabii oldu, oldu.
Hani görmedim kör noktama geldi. Ya adam koşuyor üstüne doğru. Üzerinde kırmızı koskocaman bir yelek var. Ebe motor kardeşim. Neci bilmiyorum. Kurye değil galiba. Pek kuryeci gibi değil.
Motor yanlış yapmış. Bir defa motorun orada bu şekilde sürme hakkı yok.
Bir kere oradan geçemezsin.
Hayır yok. Sağlayamazsınız, sollarsınız. Sağlamak yasaktır.
Hocam e, yani bu motorun başına bizim defalarca konuştuğumuz tırın sıkıştırması sonucu motorcunun ölmesi durumu gerçekleşebilirdi.
Evet. Evet ve ölüyor. Evet. Evet.
Bunu biliyoruz yani.
Evet. İşte bu yanlış çok yapılıyor ülkemizde.
Hani kendi canını zor kurtardığı gibi başkasının canına kastetmiş oluyor burada.
Evet. Evet. Pınar Hanım, sağlamak yasaktır ülkemizde. Trafik kanununa göre sollamaktır. Doğal olanı bir aracı sağından sağlamak yasaktır. Ama burada motorlar ne yazık ki gündelik trafiklere keza bu şekilde davranıyorlar ve birçok trafik kazası oluyor. Hatta şu söylenen İçişleri Bakanlığı tarafından trafik kazalarının artık yüzde ellisi motor kazaları ne yazık ki.
Evet.
Yani şimdi motorcular şunu söylüyor, biraz da sürücüler bize baksın. Evet ama motorcuların da bütün kurallara riayet etmeleri gerekiyor.
E buyurun. Bu. Şimdi, şimdi evet.
Sen motorcu olarak bir tırın koskocaman, bakın arkada kocaman e, dorsesi var.
Evet. Sağından gidemezsin ya.
Yani mümkünatı yok.
Gidemezsin.
Sen neden onun sağından geçiyorsun?
Hayır. Kesinlikle yasak. Ve trafik suçu, hani ehliyeti alırken de bu öğretiliyor bunlara ya.
Aynı zamanda yine belirtiyorum ısrarla, yaya geçidinin dibinde yapıyorsun bu hareketi.
Evet.
Bu ne demek? Yaya geçidi ne deme, e, ne anlama geliyor? Trafik bakmış, demiş ki buradan normalde yayanın geçmesi çok güvenli olur.
Yavaşla.
Ben buraya bu şeritleri koyayım demiş. Yani buradan bir çocuk koşabilir, bir kadın koşabilir, başka biri koşabilir.
Ya bazı can dostlarımız bile ışığı bekliyor veya geçidinden geçiyor ya.
Aynen, aynen.
Köpekler var, böyle videolar var.
Ki biliyorsunuz yaya geçitleri hani ışık olmadığında da bazı yerlere yaya geçidi koyuyorlar ki arabalar dursun.
Evet. Evet.
E, trafik ışığı yoksa da o yaya geçidini görenlerin hepsinin yavaşlıyor olması lazım.
Yavaşlasın, dursun, evet. Evet.
Birincisi burada en büyük suçlu tamam motorcu. Ama şuradan geçen kaç tane araba varsa hepsi suçlu.
Hepsi suçlu. Onların hepsi yani e, yaya hakkına riayet edip etmedikleri için suçlu. Bakın burada mesela geçerken hani kesinlikle hepsine trafik cezası yazılır.
Bence de.
Yaya yazılıyor zaten, bu böyledir. Bir de motorun bakın bir yanlış daha var. Şimdi sürüyorsun, hadi sağdan geçiyorsun zaten yanlış. Ya yaya geçidinin o şeritlerini uzaktan görüyorsun. Yavaşlasana. Sen çünkü tırdan dolayı bu tarafı görmüyorsun. Dolayısıyla birisinin yaya geçidinden geçme ihtimalini aklına getirmiyorsun. Aynı hızda sürmeye devam ediyorsun.
Aynen.
Olur mu ya? Yavaşlaman gerekiyor. Sen yaya geçidinin kalan kısmını görmüyorsun ki. Nitekim görmediği için de beyefendiye vurdu. Ya bu, ya bu, bu olacak şey değil ya.
Bakın yani evet şimdi tekrar görüyoruz.
Ha buyurun. Ha.
Koşuyor Süleyman amca, hop.
Bakın süratini hiç kesmiyor motor. Ve geldi vurdu.
Aynen.
Sen yaya geçidine yaklaşıyorsun.
O vurunca da e, işte kamyon tır şoförü sağ olsun durdu. Eğer o tır şoförü yavaşlamış olsaydı belki, belki diyoruz çünkü hani motorcunun da orada e, nasıl bir zihinle gittiğini de bilemiyoruz.
Belki, belki, belki yine yok. O zihne sahip olduğunu ben düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum ama yani e, en azından o yavaşlasaydı amca da belki bir tık yavaşlasaydı önünden, yani bilmiyorum işte ihtimal ihtimal ihtimal.
Pınar Hanım, buradaki kaza ülkemizde güvenlik kültürünün gelişmediğini gösteren tipik bir örnek.
Evet.
Yani burada siz yaya geçidini görüyorsunuz, yavaşlamanız gerektiğini biliyorsunuz, yapmıyorsunuz. Bir yaya geçerken bakın hiçbiri durmuyor ya, hiçbiri şey vermiyor, izin vermiyor ve adam koşmak zorunda kalıyor ya. Ya bu ciddi anlamda bizim güvenlik kültürüne ve iş kazaları da keza bundan dolayı oluyor. Sahip olmadığımızı gösteriyor.
Hocam şimdi mesela